Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Minecraft'tayız. Arkadaşlar bugün sizlerle zengine zenginden araba verecek mi? Şimdi gidelim. Evet arkadaşlar, zenginin yanına gideceğim. Yoldan gidelim. Arkadaşlar bu arada kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Zengin. Zengin.
Hey, kim geldi?
Benim benim. Zengin. Ee, ben senden bir araba istiyorum da.
Tamam. Şurayı
Zengin ya. Bu nasıl ev arkadaşlar? Bu nasıl ev ya? Arkadaşlar temizlemeye biz de başlayalım. Arkadaşlar elmas kazmamızı almamız lazım arkadaşlar. Ev ya.
Ben üst katı birazdan gelip de temizledin mi temizlemedin mi diye bakacağım.
Arkadaşlar bunlar da
Kılıçla daha çabuk şey oluyor. İstersen kılıçla yap. Sana kılıç vereyim, yap. Bekle, geliyorum. Evet arkadaşlar, fakire burayı temizleteceğim. Evet arkadaşlar, fakire burayı temizleteceğim. Şimdi ona bir tane altın kılıç vereyim. Aldım. Şimdi fakire bunu götüreyim. Al fakir, bununla temizle. Dur geleyim. Attım.
nereye?
Aldım.
Bakalım kılıcı iyi mi? Bu hemen kırılıyor arkadaşlar, hemen.
Ben de geçip şurada oturayım.
Bir beni göstersene. Şekilde ya. Bakalım. Zengin de burada, burada oturuyor. Arkadaşlar böyle üst kata bakalım. Arkadaşlar yukarı çıkalım da bunları. Arkadaşlar bu nasıl pislik arkadaşlar? Zengin çok pis. Ancak başkalarına yaptırıyor. Evet. Arkadaşlar bu nasıl pislik ya? Kılıcın gücü kalmadı zengin.
Tamam. Bekle, yukarıya geliyorum. Bitince söyle. Geldim. Altına al.
Geldim. Dur. Şey al. Dur bakalım sana ne? Dur bir dakika. Sana yapayım bir tane. Ne? Ne?
Sandıktan al sandık.
Tamam, orada ok, ok ve yaylarım var. Kaçma onlara. Ben şimdi sana hemen yapayım.
Burada kılıç var.
Dur, onu alma. Ben sana şimdi hemen zümrütten mi, elmastan mı, altından mı? Elmastan bir tane yapayım. Geliyorum yukarıya, bekle.
Eşya yapmama masası burada.
Aldım. Şimdi bir tane elmas kılıç yapayım da şuna vereyim. Al zengin. İşte fakir
Karıştırdı artık.
Al bakayım. Sana altın yapayım.
Aldım.
Avucum.
Arkadaşlar zengin çok büyük ya.
Al, altın alayım mı?
Arkadaşlar burada arkadaşlar zengin kirletiyor kirletiyor sonra başkalarına yaptırıyor kendisi temizlemez. Hiç hiçbir zaman kendisi temizlemez.
Tamam. Sana altın avuç vereyim mi? Aç, aç mısın?
İstemiyorum. Bitti bence. Bakalım. Doğa arkadaşlar dolu var. Üstlerde de var. Arkadaşlar biraz psik olarak zombi koysa şaşırmam. Bunları toplayayım belki işimize yarar. Arkadaşlar Allah'tan e, elmas kılıç verdi. Bende kalır.
Tamam, senin olsun, bir şey olmaz.
Zengin, zengin.
Dur bir dakika, gelip bir bakayım.
Ben iniyorum aşağı.
Yani, tamamdır.
Hadi.
Bir dakika ben
İndim.
bir dakika. Dışarıya
Ay yanlış geldim.
Gelmiyor mu? Gel gel bakayım.
Hangi? Ben kırmızısını istiyorum.
Tamam. Gel
Binelim.
beraber gidelim. Beraber gidelim.
Dur sen gel, ben ikine bineyim.
Dur bir dakika, ben bir dakika arabayı geliyorum.
Gel yanıma bin.
Geldim. Dur bir dakika.
Arkadaşlar ben de açmıyorum burada bekliyorum.
Kaçma lan. Bir dakika. Geldim. Lan.
Vurma. Yan tarafa geç, yan tarafa.
Bir dakika. Geldim. Ay.
Ve ben Binemiyoruz arkadaşlar. Bakalım bakalım bakalım.
Ben kendi arabamı bineyim.
Arkadaşlar kendi arabasına binsin. Ee, yarış edelim mi?
Dur bir dakika. Ben arabam ya, yok gerek yok.
Tamam gel biraz sürelim.
Tamam baba. Tamam kanka. Geliyorum bekle. Hmm. Ya
Zengin evin çok pisti ya.
gerek yok. Sana bir dahakine az eşya.
Arkadaşlar arabamızı da park edelim bir yere.
Güzel mi arabam?
Güzel güzel.
Sana şimdi gidip biraz elmas vereyim. Gel.
Bakalım.
Sana güzel.
Arkadaşlar park ettim arabamı.
Sana bir hediye vereceğim bekle. Sana bir hediyem var.
Ben de gidip evde oturayım arkadaşlar.
Sen evde otur, ben hediyemi alıp geliyorum.
Köpeğim de burada patron adı.
Benimkinin adı da Paşa arkadaşlar.
Arkadaşlar Ali'nin kanalında abone ol olmayı unutmayın. Açıklama kısmı, kısmından bakabilirsiniz.
Ben arkadaşlar fakir görmedi.
Adını yazacağım.
Ben şimdi ona sürpriz yapıp birkaç altmış dörtlük elmas bloğu vereceğim.
Zili çalmayı unutmayın eve girerken. Şimdi arkadaşlar ben sandığım dolu.
Geliyorum.
Arkadaşlar bunları arkadaşlar topladım hepsini. Çok zor topladım. Bir yıldır Minecraft oynuyorum. Hatta arkadaşlar üç dört yıldır Minecraft oynuyorum.
Fakire hediyemi vereceğim bakalım sana.
Arkadaşlar bakın yandan yapamıyorum ben de inşallah. Hatta açık zengin.
Geldim.
Ne oldu?
Sana bir hediye vereceğim.
Bu arkadaşlar gördüğünüz gibi küp el, elmas bloğu verdi. Elmas bloğu.
Arkanda bir tane daha var.
Arkadaşlar altın bloğu verdi. Çok teşekkürler zengin. Ben bunları koyayım. Zümrüt de vermiş.
Kendine bunları elmas falan yap.
Arkadaşlar bu arada hedefimiz otuz like. otuz like. Arkadaşlar bu serinin, serinin devamını istiyorsanız otuz like istiyoruz.
Lan vurma lan. Bir dahakine seni korumam, koruma olarak
Zengin söyle, otuz like istiyoruz.
Evet, otuz like istiyoruz arkadaşlar. Dur bir dakika.
Ee, mağaraya girelim mi?
Fakir. Fakir tamam hadi gidelim.
Ben geliyorum.
Tamam ben de gündüz yapayım. Ya gidip ben zengin.
Arkadaşlar zengin bana elmas bloğu verdi. Çok mutluyum. Yarın da e, şey gideceğiz mağara.
Yo şimdi gidelim istersen.
Çok çok mutluyum. Şimdi yatmaya gideceğim. Bay bay.
Evet beraber yat.
Arkadaşlar yatmaya gideceğim. Şimdi gidelim yatmaya. Hemen kapı.
Arkadaşlar bir de sabahleyin fakire çok güzel bir şey daha yaptım. O görmeden.
Yatağım orada.
Bravo.
Arkadaşlar yattık.
Rahat yaptım.
Sohbeti açalım mı?
Al. Sana bir şey göndereceğim.
Arkadaşlar diyeceğim ki mağaraya gidelim mi? Belki unutmuştur diye. Gönderdim.
Şimdi ne?
Ben arkadaşlar gidip zengin kapısını çalacağım.
Tamam, gönderiyorum.
Sana güzel bir sürprizim var demiş arkadaşlar. Gidiyoruz.
Evet.
Mağaraya gideceğiz. Dur zilini çalayım.
Geldim fakir. Geldim.
Hadi gel mağaraya gidiyoruz.
Hadi gidelim.
Ben gittim. Arkadaşlar mağarada ben de.
Hayatımın için bir aydır girmiyoruz.
Ne bir ay arkadaşlar. Bir günde.
Vay.
Ali üstüne gel Ali.
Kardeşim kırmayı mısın?
Kırmayı kırmana ha üstüne eşya giy.
Kullanmıyorum ben.
Orada var arkadaşlar.
Dur gidip alayım.
Görmüyorsa söyleyelim.
Arkadaşlar vay canına, nasıl, nasıl o kadar olmuş? Eşyalarımı aldım arkadaşlar, hemen giyeyim.
Hemen
Arkadaşlar zengin üstü.
elmas aldım ha.
Tamam al. Arkadaşlar şuna bakar mısınız ya? Sana sürprizim, sürprizimi söyleyeyim.
Ben kömürleri toplayacağım. Tekrar arkadaşlar önceki videomda da kömürleri ben toplamıştım. Ali de zümrütleri falan. Arkadaşlar bu sefer çok toplamayacağız. Kalsın biraz.
Evet. Bir, bir ay sonra geç, bir ay geç, bir ay geç.
Bir ay değil arkadaşlar. Bir iki günde hemen çıkıyor zaten.
Evet. Bir iki gün sonra bir, bir, bir kömür aldım yani. Ya bir de kömür aldım.
Bir şey olmaz, sende kalsın ya.
Evet.
Bu elmas toplayayım.
Fakir bir dahaki şeyde e,
Arkadaşlar elmas geldi arkadaşlar. Ben elmasları da toplayacağım. Hemen hemen hemen. Hemen.
elmaslar senin olsun istersen.
Elmas geldi arkadaşlar. Fakir belki zengin olacağım. Az kaldı.
Ben zümrüt de vereceğim yanına zaten.
Elmas elmas elmas. Arkadaşlar çok mutluyum, elmas var.
Bu, bu arada bu arada dün verdiğim hediye güzel miydi?
Arkadaşlar e, dün arkadaşlar zümrütler dolu dolu zümrütler de topluyorum.
Ben fakire bakalım. Ben de zenginim. Sen de zenginsin.
Arkadaşlar bunlarla zırh yapacağım. Arkadaşlar şuraya girersem, girersem bunlar kesin gelecek. Oraya tuzak kurmuş.
Evet.
Ben eve gittim artık.
Zengin değil de arkadaşlar. Ben ona örümcek adam diyorum. Zengin demiyorum. O kendisi.
Zümrüt şehri kaldı.
Taş kırıldı. Arkadaşlar ben zenginim.
Benden yirmi iki elmas oldu, yirmi tane de zümrüt.
Ne çabuk. Arkadaşlar çok hızlı.
Ben iki elmas.
Ben yavaş yapıyorum ben de.
İki zümrüt.
Ne yapalım? Kıralım kıralım kıralım.
Şimdi hop lava.
Lava düşmesin ya.
Neyse ben sana merak etme, sana zümrüt veririm.
Arkadaşlar bu arada kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Allah
Ali'nin Ali'nin kanalına da abone olun. Yani örümcek adamın.
açıklamada bulabilirsiniz benim hesabımı.
Kömürler. Kömürleri ben topluyorum. Kaç elmas?
yirmi dört, yirmi altı, zümrüt,
dokuz elmas. Arkadaşlar ben yedi açıldığım için çok alamıyorum çabuk çabuk.
yirmi sekiz zümrüt. Lava düştüm, lava düştüm, lava düştüm. Arkadaşlar zümrüt düştüm. Gel gel gel. Gel çabuk çabuk. Gel gel gel. Gel bu, gel bu. Önce kadar tuttum. Tuttum. Al, al, al. Havuç. Al, al. Bekle, bekle, bekle. Al, al, al. Arkadaşlar bu arada şarjım bitti ya.
Arkadaşlar e, örümcek adamın şarjı bitti.
Sonuna geldin mi? Yeter bu kadar bence.
Evet arkadaşlar.
Dur sana yirmi beş elmasımı vereyim. Al sana elmas. Bu da benden hediye olsun.
Verme verme. Tamam.
Sana hediyem olsun.
Evet arkadaşlar bu videomuzdan sonuna geldik. Arkadaşlar diğer videomuzda e, Ali ile birlikte tarla yapacağız. E, aşağıdan like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bu şeyi de büyüteceğiz.
Arkadaşlar hedefimiz otuz like.
Evet arkadaşlar bir de bu şehri büyütmeye çalışacağız.
Evet arkadaşlar bay bay.
Hastane filan.